Selamünaleyküm arkadaşlar, nasılsınız, ne yapıyorsunuz? Videoya garip bir kötü giriş yaptım, özür dilerim. Durun, rahatsız etmeyelim. Direkt oyuna girer girmez videoya başladım. Brawl Pass alacağım bugün. Önceki videoya 25 like gelirse alacağım demiştim. Onu attığınız için teşekkür ediyorum. Yani 25 like attınız. Şuradan bir bakayım. Önceki sezondan kalan ne varmış? Tek bir bu mu var? Yani tek bir bu var. Bunun Brawl Pass videolarının kutusunu açacağım işte. Yani yanlış dedim lan. Brawl Pass kutularının videosunu çekeceğim. Onda bir karakter çıkmazsa artık ne diyeyim yani. 6 aydır falan karakter gelmiyor bana. Daha en son 18.003K iken karakter gelmişti. Hayırlı olsun, videodan selamlar. İnşallah şu an tak tak diye mikrofon sesi gelmiyordur. Şu an sesim bayağı kötü yani. Normalde de kötü de şu an daha kötü çünkü bir saat önce kardeşim ağlattı beni. Teşekkürler Hasan Talha. Çıkartma attı, daha yeni bir şey yazdıydım. Onu attı. Kardeşim kapıya sıkıştırdı beni. Ağzıma tükürdü daha yeni. Evet, atsınlar. Kapıya sıkıştırdı işte. Bacağım şu an feci acıyor. Arkamdan da ablamın odasındayım. Kardeşim bizim odada. Bilgisayardan bir şeyler yapıyor. O yüzden kedi var. Kedisi var. Miyavlayıp duruyor. Onun için de kusura bakmayın sesi geliyorsa, tam geliyor mu bilmiyorum da. Hadi. İnşallah güzel bir şey olur. Brawl Pass olur. Hayırlı olsun dileklerinizi bekliyorum. Alıyorum. Aldıktan sonra Belle'yi deneyeceğim. Colt, onu deneyeceğim. Öyle işte 20 dakikalık bir video olacak. Hadi başlayalım. Almak istediğine eminim. En son şöyle ekrana basıyordum. Şuradan 100 lira gittiydi. Ondan ellemedim bir şey. Brawl Pass'i aldık arkadaşlar. Direkt Belle yapayım mı? <laughs> Profil. Belle'yi de almadık. Malım. <laughs> Şuradan Belle'yi alalım.
Tek ne, hangi kromatik eksik bende lan? Raf eksik. Silahşör koltuğumuzu da aldık. Bu arada benden kostüm sıfır yani. <laughs> Kostüm diye bir şey yok. Sadece bir Brawl Pass'ten gelen kostümler var. Bir de yani elmasla aldığım kostüm yok direkt. Hiç yok hem de. Niye bunlara geliyorsun? Yani şuradan koltuğa bir bakalım. Şu an nedense pek mutlu değilim. <laughs> Kendi elmasımdan gitti. 6 elmas kaldı. Direkt Belle'ye görev verdim. Ben görev yapmıyorum bu arada neredeyse. 15 savaş. Yani cidden denk gelirse yaptım. Mesela Mortis'in nasıl görevi var ben anlamıyorum. Ha, Brawl Pass'ten gelmiş. Sadece oynadığım karakterlerin görevini yaptım bir. Mesela Ara'nınki de Brawl Pass'ten gelmiş. Şu mesela görev yapmak için yapmadım yani ya. Oynarken yapıyordum. Ben yanlışlıkla şuna bastım. Ne yapacağımı da unuttum. Şimdi video. Amin. Eyvallah. Şimdi artık 26.000 kupa olma vakti. <laughs> Ben her zaman futbolcuyumdur. Geçen hafta Sabri'ydim, bu hafta Messi olurum inşallah <laughs> demişim. Yani güzel oynarım savaş topunu. Genelde savaş topu oynarım. İyi karakter. Ne diyeyim. <laughs> Şu an biraz kasıyor, kusura bakmayın. Hatta bayağı kasıyor şu an. İnşallah bu videoda gitmez. Lan tuttu ya, itir. Tövbe tövbe. Videoda bari yapmayın ya şunu. Videoda aslında şöyle sabah üçlü bir tane gol attıydım. Hatta şeyle oynuyorduk. Yani Tuğçe ile.
Sen de oynuyordun bir diğer hesapta. Yani Efe'nin hesabında. O da Windows var ya o. Sen de oynuyordum. 8 rütbe 10 rütbe falandı. Bayağı güzel gol attıydım. Ama adamlar yani zorluyordu. Biz gibiydi onlar da yani. Karakterleri yeni çıkmış. Allah rızası için internet gitmesin. Kaç diş çekiyor. Lan lan yaptığım hareketi gördünüz mü? Oğlum şu an kasıyor oyun. <laughs> Yediler. Yani bir rütbede olacak şeyler bunlar. Ana Yiğit öldürdü. Orada ben bir rütbe oynamayı falan hiç sevmiyorum. Hiç eğlencesi olmuyor. Piper attı golü. Yani eğlencesi olmuyor işte. En sevdiğim 24 rütbe, 25 rütbe. Oralarda bayağı eğlenceli oluyor. Çünkü eksi yemenin tadını çıkartıyorsunuz. Yani mesela benim kulübümde en çok maç kazanma şeyi belki de bendedir. Çünkü neydi unuttum maçta olunca. Çünkü ben bayağı eksi yedim. Eksi yemek de yani bir zahmet ona etki ediyor. Topu ultiyle atarsan atarım dostum. Ama ultiyle atman lazım işte. Baksana abi, Rico şansına da olsa iyi öldürdü yani orada. Kedi şu an acayip bağırdı. Yani Belle şu an düşük kupa olduğu için iyi mi kötü mü anlayamam. Bir de düşük level olduğu için. 20 rütbe ve 6 level olduğunu anlarım. Nasıl bir karakter olduğunu ama iyiye benziyor ya. Yani kapta falan bayağı kasıyorlar. Ben de kasarım. 25 rütbe denerim. Ne oldu ya? Ekran gitti arkadaşlar. Gördünüz mü? Sizde oldu mu bilmiyorum da ben de o sırada 10 saniye falan ekran gitti. Çok kötüydü. Üzüldüm. Adam vardı. Ha. Oğlum baksana adamın ne yapacağı hiç belli olmuyor ki. Ben 20, 30 rütbede böyle fake atan görmedim. Keşke otomatik bassaydım. Neyse. Zaten yeniyoruz. Karnım kafa 1 milyon. Kulüpten bir kişi izliyor büyük bir ihtimal. Topu bana salsaydım be.
Tamam şöyle atarız. En son 1100 hasar attık. Ama hasar görevimiz yok. Maç kazan var. Sarı ne Allah'ını seversen. Garip. Ben bunu kaç rütbe yapıp bırakırım. Yani işte videonun dakikasına göre en son ablamın hesabına raf aldığımda <laughs> şey olduydu. Bir saat falan. Yani o kadar değil de 25 dakika. Hatta en uzun ilk videom oydu. Bayağı uzun sürdüydü. Lan mal gibi attım. Özür dilerim. Bu arada en çok yaptığım hata da o. Öyle atıyorum. Bu haritada her zaman topu oraya atıyorum. Adamlar çok komikti. Tamam attı galiba Jesse. Aynen. Ama oradaki <laughs> Barley ile Nita şöyle iç içe geziyorlardı. Bayağı iyiydi. Yani Jesse orada yıldız oyunculuğu almıştır. Hop, gol çalıcılık. 15 maç kazanabilir miyim ki? Ne diyorsunuz lan? Mal mı bu? Videoda böyle kötü bir şey olduğu için özür dilerim. Şu niye? Ne diyor lan? Şu an normalde yani böyle bir şey olmuyor. Anımızı sev kanka. Bari videoda olmasaydı lan. Neyse. Sorun değil zaten bizim kulübe bilemeyeceğiz. Aa, abi şu fake'leri şu an dokunmatik GG. Adam şu an bayağı iyi fake atıyor. Ya ben denesem de atamam böyle fake. Açacaksın mı golü ya? Evet sensin evet. Mala bak ya. Tövbe tövbe. Hadi benim ultim de olsun şurada. Dolmadı. Yani vuramadım, hasar atamadım. Vursam da olacaktı da.
Heh, tamam, top bende. Ben şimdi gole giderim artık. Ya çal ya, çal golümü. İnternet gitti ya, hemen çal. İnternet buradan 3 diş çekiyor. Benim telefonum da eski olduğu için tabii ki de normal bir şekilde kötüleşiyor video. Yani internet. Limonla miyavlayıp duruyor. İçeriye alsam şimdi ben ondan biraz korkuyorum. <laughs> Kendi kedilerimden korkmuyorum da ondan korkuyorum. Kucağıma falan çıkınca oyun oynayamam. Bir de tek hesaplaşma mı girsem? Tek hesaplaşmada herkes Squeak girecek. Ondan sonra ben önceki raf videosundaki gibi öleceğim. Ondan sonra herkes bana gülecek falan diye. Ve 25.500. Oho, çoktan olmuşuz. Güzel. Yani 26.000 kupa olurum her türlü artık ya. Şu istesem 27.000 bile olurum da. Şu 600'leri bile ben kasmayı istemiyorum. Mesela Leo falan pek eğlenceli karakter değil ya. Sevmiyorum. Eğlenceli ne var bunlardan? Bir eğlenceli olursa Sprout var. Bir de Daryl var. Üstüne atlayınca güzel. Carl biraz eğlenceli de. Onu da aksesuarına daha yeni aldım işte. Bir hafta mı ne oldu? Öyle. Pek oynamıyorum. Bunları da 600 yaparım istesem. Şunlardan 600 gelse zaten direkt oluyor. Aynen. 650 falan yaparım. Ben şunu 600 yapabilirim. Bunu da. Ay, 650 pardon. Ne boş yaptım ha. <laughs> Kendim boş yaptığımı fark ettim. Ezana da 22 dakika var. Yani öyle yıkıldım da işte ikindiye. Mortis kafayı mı sıyırdın ya? Adama galiba Mortis daha yeni çıkmış. Adam geliyor burada. Adını bilmediğim şeyi yapıyor. Dönüyor da işte onun bir adı vardı. Bu arada bu adamlar zorlayacak gibi. Crow'la Mortis sanki böyle çok kötü oynamıyor ya benziyor diyecektim. Mortis kötü oynuyor da Crow oynuyor arkadaşlar. Şu an Crow takımından sövüyor ha. Bizde de Lou oynuyor. Ah! <laughs> Çok kötü oldu ya. Abi. Baya kötü oldu ya. <laughs> Videoda trickshot deneyip atamama videosu oldu bildiğin. İlki hasar attı da ikincisi değmedi. Oğlum ben şu an klavye yok bende.
Vallahi ultiyle atacağım. Yapacak bir şey yok. Zaten bunun ultisi pek işe yaramıyor futbolda. Yani adamların canı çok değilse mesela Primo'da yarayabilirdi de. Oğlum. İnternete baksana, internet kafayı yedi şu an. 3 diş çekiyor büyük bir ihtimal. 2 diş çekiyor. 2 diş de bence kötü bayağı. Babamınki 20 metre öteden bir diş çekse bile çekiyor. Bizimki. Tamam kardeşim sensin. Atamadım ya. Orada ayarladıydım. İyi lan, iyi attı. Ben olsam her türlü o Mortis tutardı onunla, neyse. Bu arada kulüp şu an kaçıncı bilmiyorum da. 2-3 kişi gelse ilk 200'e giriyoruz galiba. Bakayım. 211. Yani videoda şimdi adam aramaya gitmeyeceğim. Herkese tek tek teşekkür ediyorum. Son Türk abimiz bugün geldi. Yani bugünlük geldi. Belki bu videoyu gördükten sonra karar değişir. Kulüpte kalmanı istiyoruz. TR Mr. Pro kim bilmiyorum. 7 gündür girmiyor. Rıdvan getirmiş kulübe. Rıdvan da bu. Rıdvan da iyi kastı yani. Tanıştığımızda 23.000 kupa falandı. Bayağı kastı. İşte herkese tek tek teşekkür etmeme gerek yok galiba. Herkese teşekkür ediyorum. Şimdi ilk üçün adını söyledim ya. Onun altındakiler hep niye beni söylemedin falan demesin. Özür dilerim ama yani kulüp videosu çekmiyorum. Kulüp videosunda söyleyeceğim söz. Herkese tek tek teşekkür edeceğim. İşte o kadar. Sınıf arkadaşlarım falan çok yardımcı oldu. Yani yaklaşık bir 200.000 kupa vardır sınıf yok. Yani 200.000 kupa varlardı. Ama ben biraz şero bir çocuk olduğum için attım birkaçını. <laughs> Onlardan özür diliyorum. Mesela Osman var işte. Halil var. Sonra var işte birkaç tane daha ya. Talha var. Hasan Talha daha yeni çıkartmadan. Abdullah falan işte.
Bir de şu an şey var. Abdülsamet var. Ama yakında atmak zorundayım Abdülsamet. Ha, bunu unuttum ben. Pardon. Bu da Mehmet. Sınıf yani arkadaşım işte. İkinize de teşekkür ederim. Ne diyeyim. Neyse, video kaç dakika oldu? Oo, 18 dakika olmuş. Ben bunu görevine bakayım. 10 maç yapıp bırakayım. Aynen, 10 maç iyi. Yoksa depolama alanı videoda bitince video baya kötü oluyor. Benim için düzenlemesi falan. 25 bin kupa videosunda bir de depolama bittiydi. Öyle bir şeyler oldu. O videoyu o yüzden atamadım ben size. 26 bin kupa videosu olacak artık. Ne yapalım? Ya çıkış. Ha, Primo da oraya gitmiş. Şu beni kesecek arkadaşlar. Al topu. Al topu at. Sprout Allah'ım. Hiçbirine değmedi. Üçü de iç içeydi neredeyse. Hiçbirine değmedi. Oğlum bu el 2 AFK yüzünden yenileceğiz ya. Bak şu adam. Ya beyne tüküreyim ya. İlk yenilgimizi aldık. Öl. Öl be, Allah'ını severseniz bir çıkın gidin. Böyle takımın. Yani rakipte biraz bot da. Bizim takım daha çok bot be. Biraz hasar atsan, adamların içine girmesen sen Sprout'sun ya. Pamuk şeker. Kız mısın? Düzgün oyna Allah rızası için. Hadi. Hadi gol. İşte budur lan. Atamıyordum onu da. Dokunmatik gitti bir anda. Hadi be, tek getiremedim. <gasps> Gol gidiyor. Gol geliyor arkadaşlar. Ya hay beyince. Tövbe tövbe. Üf, yapacağınız harekete ya. Bak rakip takım 20.000 kupa falan yani. Squeak 20.000 kupa, ben size söyleyeyim. Girelim içine. 18.000 tamam. Şu 3000. Oha azmış. Ama yan hesabı olabilir. Bu 7000. Bak bize bak. Ciddi misin? Bu kardeşine vermiş telefonu arkadaşlar. Bu kardeşine vermiş telefonu. O oynuyor. Ciddi misin oğlum? Bu da kardeşine vermiş telefonu. İkisi de 20.000 kupa, ikisi de oynamayı bilmiyor.
Al. Gösterdim. Mutlu musun? Bu arada video gidiyor. Ne ama? Yani videoyu burada kapatacağım ben. <laughs> Hem dokunmatik gitti hem de şu adamlar sinirimi bozdu. Çok kötü oynadılar. Bence yeter bu kadar. Zaten Şşş. <laughs> Ayıp ayıp, ne yapıyorsun? Çünkü video izlenmesi 100 oluyor, like ise 20 falan oluyor. 80 kişi like atmıyor. O yüzden herkese tekrar teşekkür ediyorum. Kulübümüze destek olan, kulübe kırmayıp gelen. Koymadım ama ayıp yaptın. Kulübümüzün tekrar ilk 200'e girmesi için diyecek bir şey bulamadım. Kanala like atıp abone olmazsanız sizi severim, sevmem. Neyse kapatıyorum videoyu. Garip garip bir şeyler yaptım. Sonunda aşırı boş yaptım, özür dilerim. Bu videoda işte görev yapmaya başlayacağım. Bir günde hallederim görevleri direkt. Ayarlarım. Çekeriz. Görüşmek üzere. Allah'a emanetsiniz. Sizi seviyorum. Artık bir 250 abone olalım yani. Bay bay.